Cemaate söylüyorum telefonları işte ya açmayın İzmir'de görev yaparken sessize alın ya yaşlılar sessize alamıyorsa ayakkabılarımız şeydi bizim o zaman ayakkabılık çelik kilitliydi böyle ayakkabılar kasaydı yani gibi ya diyorum kasanın içine koyun falan ben böyle başladım vurmaya ya namazımız bozuluyor bak bilmem ne oluyor derken küt benim telefon çalmaya başladı <laughs> sonra elime attım bir baktım arayan da müftülükten. Dedim artık size söyleyecek laf kalmadı yani. İmamın çalıyor arayan da müftülükten yani. Benim namazda olduğumu biliyor. Evet böyle denk geliyor yani. İster istemez gaflette oluyoruz. E, dikkat edelim işte bir anda bir de artık telefonlarımız düt düt diye de çalmıyor. Çalgı çengi çalıyor. Mesela sizin bildiğiniz birçok şarkılar Yahudi şarkısı. Ben size şimdi söyleyeyim. Yeni nesiller pek o şarkıları bilmiyor da. Böyle benim yaşlarda olanlar, 40 ve 40 üstü olanlar bilir. Sev kardeşim diye bir şarkı var. Sev kardeşim elini ver. Filmlerde hep çıktı yeşilçam'da. Bütün dünya buna inansa bu bunlar bildiğiniz hatta bir şarkı var çok meşhur. Böyle hep yıl başlarında 12'den geçerken söylerler o şarkıyı. Allah Allah. Çok şükür aklımızda kalmaması güzel bir şey de. Bunların şu saydığım şarkılar Sizin şarkı diye bildikleriniz Yahudi marşları Yahudi marşı Millette telefonla zil yapıyor Bizimkilerden diyor ki şarkı bu Adam camide Yahudi marşı Çaldırtıyor sana O yüzden telefonlara dikkat edin Hatta böyle şeyleri kullanmayın Zaten şarkı tehlikeli bir araç Müzik ruhun gıdası Falan değildir Müzik ruhun belasıdır çünkü ruh öyle bir varlıktır ki güzel sese temayülü vardır. i̇mam Gazali Hazretleri bahsediyor bunu bak İhya'da. Su sesine, kuş sesine, kadın sesine, ezgi sesine. Neden bize Kur'an güzel okuyan adamların dilinden güzel geliyor? Halbuki kekeme okuyan da aynı şeyi söylüyor sana. Ama işte o ses ruha hitap ediyor. Dolayısıyla burada dinlediğin o Allah'ın yasak ettiği gayrimeşru sesler de ruha tesir ediyor. Bu sefer senin gönlündeki insicamı bozuyor. Çünkü bugün dinledinen bütün ezgiler, şarkılar fuhşiyatı, fuhşiyatı, melayani, haramı teşvik eden şarkılar. Türkülerde de bu var böyle çok. Tek tek burada şimdi anlatmaya kalksam şaşırırsınız. Hiç o kulakla dinlemediğinize eminim. Ha! Memleketim. Memleketim şarkısı yok mu? Sanki bizde milli bir marş gibi söyleniyor. Yahudi marşı, Yahudi. İnanmıyorsan bana cumadan çıkınca otur caminin avlusuna tek tek bir söylediğim şarkıların orijinallerini dinle. Memleketim. Evet, meşhur. Yahudi marşı. Sözünü değiştirmiş Yahudi, marşı bize kaktırmış. Adam telefon zili yapmış bunu. Camide çalıyor bu. Zannediyor ki milli bir marş çalıyor. Allah bu memleketi muhafaza eylesin.